Lina görünce çıldıracak bunlar. <laughs> Böyle limonlayıp limonlayıp yiyeceğiz sizi.
Yeter zaten.
Bamyanın kilosunu duydu ya pahalı olduğunu. Bamya al bamya diyor.
Bamya güzel oluyor ya.
<laughs> Ben pazarda bile satarım onu. <laughs> Topluyorsun 3 gün sonra geri çıkıyor. Ay ver abi ver senden ne varsa doldur. Karpuz tarlasına dönecek bahçe.
Bir dakika, kavun aldık. Biliyorsun değil mi?
Satarım, ekmek parası.
Aa, şuraya tabela yaptıracağım Lina'nın bahçesi diye.
Satarım satarım, merak etme abi.
Tamam, alacağız.
Bu arada şakam yok, gerçekten dışarı çıkıp satacağım.
<laughs>
Lina'nın bahçesi diye.
Bir avuç bostan yan gel Osman. Aferin güzel kızım, ne güzel suluyor. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün hayatım boyunca hep heves ettiğim bir şeye kalkıştık arkadaşlar.
Evet.
O hevesimi gidermek için yola çıktık. Küçük bir hobi bahçesi yapmaya karar verdik kendimiz için. Kendi yetiştirebileceğimiz sebze meyve ekmek için fide alışverişine gidiyoruz. Küçük bir bahçe yapacağız kendimize. Sebzeler, meyveler, işte yeşillikler. <laughs> Aynen öyle.
Çiftçiliğe başladı Rukiye.
Şimdi tam bunun ana yurduna gidiyoruz arkadaşlar. Ankara'nın içindeyseniz eğer mutlaka bunları alacağınız en güzel toprak neresidir? Tabii ki Yenikent'e gideceğiz. Ana yurdu orası. Gideceğiz, çeşit çeşit sebzeler, meyveler alacağız arkadaşlar. Artık market alışverişi yapmak istemiyor Taner.
Evet.
Her şey çok pahalı diyor.
Yani.
<laughs> Artık pahalısını da geçtim. Hiçbir şey organik değil ya. Bir de gerçekten çok heves ettim ya. O Akbük'teki o limonu fumkatı falan kopartıp yemek bana çok büyük bir keyif verdi. Burada da yaşamak istiyorum onu. Şimdi gidiyoruz. Çok güzel bir yere gideceğiz. Bakalım neler alacağız. Ağaçlarımızı falan hallettik. Meyve ağaçlarımız kaldı ama onun birazcık daha zamana ihtiyacı var. Don vurmasın falan diyorlar ya. Böyle Mayıs sonunu falan bekleyeceğiz. Ama şimdi sebze fidesinin tam zamanı arkadaşlar. Yenikent fidedeyiz. Neler neler var. Bir sürü şey almayı planlıyorum Taner. Domates biber almaya geldik diye düşünüyordum ama her şeye girmeyi düşünüyorum. Yelpazeyi genişlettim ben. Karpuz, kavuna kadar gireceğim.
Her şeyi al.
<laughs> Dışarıdan market alışverişi bırakmayacağım bak sana. Bak kârdasın Taner'cim.
Tamam, bahçeden toplayacağım. Dalından.
Bahçeden toplayıp yiyeceğim dalından taze taze mis gibi. Artık her şeyde bir şeyler çıkıyor zaten sebzelerde falan.
Başla.
Sıkıştıracağım yani bir yerlere, boş ver gel. Şu resimdekilerin hepsi var. Bence bamya alalım.
Bak var işte şurada.
Bak bamyanın kilosu ne kadarmış biliyor musun sen Taner'cim?
Göbek marul, kıvırcık.
Bamyanın kilosu 4500 liraymış. Bu minikler. Mini mini oluyor ya. Güzel güzel top top.
Hı hı.
Onlar 4500 liraymış. Bak ne kadar kârda olacaksın. <laughs> Buradan bamya alalım. Fasulye alalım. Salatalık olmazsa olmaz. Salatalıksız, sivri bibersiz yaşayamam. En sevdiğim şey. Domates çok çeşitleri var burada. Neyse seçelim şimdi. Yardım da alalım bir taraftan. Böyle bir işe gireceğiz ilk defa. En baştan başlayalım. Biraz kavun ve karpuz olsun. Onların sezonu nasılmış zaten biliyor musunuz? Bir kere ekince ondan sonraki sene tekrardan çıkmıyormuş. Hani baktık çok yer kaplıyor. Bu sene yeriz, seneye de bakarız. Ne diyorsun?
Tamam.
Bir kavun bir de karpuza giriyoruz. Aslında şunlar çok güzel. Cin biber falan ben hastasıyım ama şimdilik bırakacağım. Dolma biberlik yerimiz var mı? Bence alalım birazcık. Mini mini çıkınca dolduralım.
Dolma biber.
Çok da güzel doldururum ben arkadaşlar.
Tamam.
<laughs> Dolma biber, kavun, karpuz.
Kıl sivri.
Kıl sivri tatlı kıl sivri alalım.
Evet.
Kıl oluyor ya incecik.
Evet. Bak şurada gözüktüğü gibi.
Onlardan alalım. Aynen.
Evet bak kıl tatlı. Bunlar böyle. Ay baksanıza. Şöyle şöyle ekilecek. Bunların belirli aralıkları olması gerekiyormuş işte. Bazıları 30 santim aralıklarla, bazıları 50 santim aralıklarla. Ama kıl biberi böyle yakın yakın dikebilirsiniz dediler bize ilk geldiğimizde. Kıl biberden bayağı alalım. Çokça alalım.
Bak jalapeno da var.
Jalapeno ne?
Biber.
Mozzarella'lı jalapeno diye ben uydurmuştum ya bir <laughs> videoda. O mu acaba?
Ondan herhalde. Aa bak salatalık.
Domatese neye karar veriyoruz? Biraz pembe domates, biraz ayaş domatesi, biraz da çeri domates.
Aa bak mor domates de varmış.
3 çeşit alalım. Şimdi patlıcan bak, bostan patlıcanı diyor.
Domates var.
O böyle top top oluyor. Onu istemem.
Büyük oluyor, ona gerek yok.
Evet, onu istemem. Ama şu kemer patlıcan çok güzel oluyor.
Normal, kemer.
Bir de bıldırcın patlıcanı var ama o da mor oluyor.
Evet.
Onu da istemem. Şu kemerlerden alalım. İnşallah cinsleri iyi çıkar ama tam yerindeyiz arkadaşlar. Yani buradan alıp da malzemenin güzel çıkmaması imkansız.
Evet, burada her şey var.
Tam toprağındayız çünkü. Salatalık alalım. Biraz fasulye alalım, biraz da bamya.
Demiştik değil mi?
Ama bir köşeye de şey yapalım böyle. Tere, dereotu, maydanoz.
Onlar tohum zaten.
Evet, tohum değil. Onların da çıkmış veriyorlar bak.
Nerede? Nane var sadece.
Naneler falan. Hayır var. Bak nane alalım.
Nane, çilek.
Baksana hepsi çıkmış, kuzu kulağı falan görüyor musun?
<laughs> Maydanoz yok yok.
Yok mu? O zaman tohum olarak ekeceğimiz şekilde alalım.
<laughs> Tohum onlar.
Hadi hazırlatalım bakalım kaç tane neler olacak. Bunların size ekimini de göstereceğim. Lina görünce çıldıracak bunlar. <laughs> Ya varmış ki.
Aa bak maydanoz da varmış burada.
Ay şuna bak çıkmış bile ya Rabbim.
Ben onu kişniş zannettim.
Ben sizi yiyeceğim. Böyle limonlayıp limonlayıp <laughs> yiyeceğim sizi.
Tamam, ondan da alalım.
Evet çok güzeller ya.
Hazırsa maydanozu alabilir.
Ay çilek, çileği unuttuk.
Çileği söyledim ben.
Çileksiz olur mu? Bir de çilek alalım.
Çilek alacağız ya, bak burada çilek var.
Tabii. Hangisi daha güzel?
O altın çileğe gerek yok ya. Sarı oluyor ya.
Öyle mi? Ha, bunun cinsi mi daha güzel oluyor?
Yok, o başka bir şey.
Farklı. Siz hangisini tavsiye edersiniz?
Biz normal çilek. Normal çilek.
Normal çileği alalım, tamam. Şimdi ablacığım hazırlıyorsa ama biz bunların ne olduğunu bilmiyoruz. Nasıl yapacağız?
Tamam. Tarif edelim, içine hemen yazalım.
Ekerken üstüne mi yazıp da saksısına koysak acaba minik kağıtlara, olur mu?
Öyle yapalım. Tabii ki.
Biz çünkü bilmiyoruz. İlk defa tanışıyoruz bunlarla.
Tamam. Hemen ben yazayım.
<laughs> Hazır alıp yemeği biliyorduk. Şunun bir tanesine yapmıştık mesela. Diğerlerini şunları bilmiyoruz mesela. Bakın bunlar kıl bibermiş. Şöyle üstüne koyduk. Gidince nereye ne ektiğimizi bilerek ekelim. Allah'ım bamyamın güzelliğine bakın. <laughs> Çok severim ekşili ekşili.
Bundan kaç kilo çıkar abla?
Hakikaten ne kadar çıkar acaba?
Acaba bamyadan ne kadar bamya çıkar?
2 yemeklik çıkar mı mesela şu küçük yerden?
Bir yemek çıkar.
Bir yemeklik çıkarmış bir tanesinden.
Ha.
Ha buradan tamamından mı bir çıkıyormuş?
<laughs> Evet yani bekliyoruz.
İyi. <laughs> Olsun. 4500 lira yine kârdayız sana.
Keşke öyle olsa.
<laughs> 4500 lira olmuş ya bamya. <laughs>
Kışın 4500 lira. Yazın öyle değil.
Tamam işte canım, yazın öyle değil. Ay çok güzeller ya. Ay ben size nasıl bakacağım biliyor musunuz?
Aa fasulye.
Ellerimde seve seve konuşa konuşa öpe öpe. <laughs> Sevdikçe güzelleşir bunlar. Öyle de bir şey var Taner'cim.
Tabii sevgiyle bakacağım.
Konuşacaksın, sohbet edeceksin.
Seni yiyeceğim diyeceksin.
Aman da tatlım cicim, canım maydanozum falan. <laughs> Seni yiyeceğim. <laughs> Biz bir sürü şey aldık ama bir kasa bile dolmadı. Şu kadar yerimiz kaldı. Burayı da dolduralım diyorum.
Bence de dolduralım.
Değil mi?
Tam olsun.
Yerimiz kalır inşallah bahçede. Hadi gel biraz daha dolduralım. Ne alalım gel.
Kabak al.
Bence biraz kıvırcık alalım bak.
Al kıvırcık 3-4 göbek al.
Kıvırcık. Kabak alsak mı ki? Ya kabağın tadı çok güzelmiş.
O bal kabağı mı normal kabak mı abi?
Bak teyzem öyle diyor. Yok yok, normal yemeklik.
Ha normal.
Oh mis gibi. Bence kabak ekleyelim. Kıvırcık ekleyelim. Roka da alalım.
Bamya ekle yine ya. Bamya iyidir. Yeter zaten.
Bamyanın kilosunu duydu ya pahalı olduğunu. Bamya al bamya diyor.
Bamya güzel oluyor ya. Bir de geç oluyor ya bamya.
<laughs> Evet.
Biz gelince toplarız.
Ne alalım? Kapya biber ekleyelim mi?
Biber al. Ekle.
Biraz kapya biber ekleyelim. 15 tane alınca bir yemeklik çıkıyormuş. Ama bir sezonda mı bir yemeklik yiyoruz?
Yok hayır, yaklaşık
Çıktıkça yiyorsun.
<laughs> Çıktıkça ha 3-4 günde bir.
3-4 günde bir. 3 günde, 3-4 günde bir.
O çok iyi.
Oo sen pazarda satarsın ya.
3-4 ben pazarda bile satarım. <laughs> 3-4 günde bir meyve mi verecek bunlar sebze?
Evet.
Aa şahane.
Olgunlaştıkça topluyorsun ya.
Evet.
Topluyorsun 3 gün sonra geri çıkıyor. Ay ver abi ver sen <laughs> ne varsa doldur. Pazar alışverişi bitti.
Bamya'da da aynı şekilde buradaki handikaplardan bir tanesi biberi hani toplamanız lazım. Dalını da yaşlandırmamanız lazım.
Ha, erkenden toplayacağız.
Evet, yani karta kaçarsa bu sefer de dal yaşlanır, verim düşer.
Toplayıp atarız dolaba ya.
Ondan dolayı sık sık toplamanız lazım, evet.
Anladım. Sık sık toplayacağız. Süper. Toplarım ben, bırakmam ki zaten. Topla topla yeni olacak.
Evet.
Tamamdır.
Bu kaç günde verir mesela biberi? Diyelim topladık.
Bugün topladınız, ertesi gün suladınız, 2 gün sonra falan tekrar verir.
Ay şaka gibi. 2 gün sonra geri toplayacağım.
Evet.
Aa o kadar uzuyor hemen. Ay inanamıyorum.
Hemen, evet.
Ay şahane bir yere geldim arkadaşlar. <laughs> Çok mutlu oldum. Tamam teşekkür ederim.
Karpuzlar aşılı karpuzdur. Bu karpuzlar yaklaşık 10-15 metrekare bir alana yayılır ve her kökünden 15-16 tane meyve alırsınız. En az da 6 ile 10 kilo arasında olur
15-16 karpuz her kökten.
Ay maşallah.
her karpuz.
Hay maşallah.
Biz kavun aldık mı?
Karpuz tarlasına dönecek bahçe.
Bir dakika, kavun aldık mı kavun?
Aldık. Kavun da aldık, karpuz da aldık. Duydun mu kaç kilo kaç tane veriyor?
Şunlar.
Şu bir tanesinden 15-16 tane karpuz verir diyor.
Ay maşallah.
Maşallah. Ve kaçar kilo.
Evet.
Size karpuz partisi vereceğim canlarım. <laughs> Arkadaşlar gerçekten böyle şeyler her yerden alınmaz. Her yerin toprağı farklıdır. Bazı topraklar çok verimlidir. Burası tam köylere yakın olan yerde, Yenikent'te.
Yenikent.
Aynen benim anne tarafımda Mülkköy'ünde. Buraya zaten 5 dakika bile değil. Siz bizim çıkan oradaki tarladaki meyveleri, sebzeleri bir görseniz mükemmel ötesi.
Ayaş'a yakın zaten.
Onlar da hep buradan alıyorlar. Biz de zaten onu bilerek geldik. Eğer böyle bir arayışınız olursa kesinlikle reklam değil. Gerçekten size sadece tavsiye vermek için, güvendiğim için söylüyorum. Yenikent Fide. Ankara'nın neresinde olursanız olun, uzak demeyin, yakın demeyin. Buraya gelin, buradan gönül rahatlığıyla alışverişinizi yapın. Sonra oturun mis gibi organik organik toplayın toplayın yiyin. Fazla gelirse de atın buzluğa, kışın yiyin.
Dikim başladı.
Evet, fidelerimiz geldi arkadaşlar. Şimdi sırasıyla domatesler bir sıra, biberler bir sıra, fasulyeler bir sıra. Hepsini sıra sıra dizmesi kaldı. Linoş büyük bir iştahla girişti hemen.
<laughs> Dikiyor.
<laughs> Okuldan çıktığı gibi çiçek dikmeye geldi. Çiçek diyorum, fide. Oh, eline sağlık kızım.
Al buna geçsen. Al buna.
Zevkli oluyor mu Linoş?
Böyle efendim.
Evet, hem de çok.
Ya. <laughs> Şimdi neyi diktin?
Kavun karpuz.
Kavun,
Kavun ki şu an kavun ekiyor. Kabaklar buraya.
Fasulye sırasına geçtik. Geç çıkanları bu tarafa, erken çıkanları öne çekeceğiz. Burası senin bahçen. Buraya sen iyi bakacaksın, tamam mı Lina?
Tamam. Ay çok güzel.
Ay ben de heves ettim. Bir tane de ben doldurabilir miyim?
Tabii tabii gel.
<laughs> Bir de benim elim değsin.
Hayır anne, bu bahçe benim. İzin yok.
Elini hazırla, önce tut sağla.
Seve seve kızım, konuş onlarla.
İyi canımın içi. Çabuk büyü, tamam mı? Çeri domates aldınız mı?
Aldık, o da var. Hepsinden mor domates bile var.
Mor, pembe,
Ne?
Mor domates.
Mor mu?
Evet.
Mor domates. Lina babam bunları satacak diye çok korkuyorum.
Asla izin vermem.
Bunları toplar çıkar pazara kızım o.
Gel buraya gel.
Vermem.
Bir anda gerçek satacak.
Asla olmaz.
Satmadan hızlı hızlı yiyelim Lina'cığım.
<laughs> Tamam.
Bamyanın kilosunun 4500 lira olduğunu duyunca doldurdu bamyaları, doldurdu. En çok bamya aldı.
Kışın altında yarışıyor ya.
Ucuz satılanlardan az az alıyor, pahalılardan dolduruyor.
Akıllı olacak.
Bamya da çok pahalı ha. Sen de işi biliyorsun.
Biz burayı hobi Biz hobi bahçesi olarak düşünmüştük ama Taner ticarethaneye çevirdi.
Bir tek uyanık ben değilmişim. <laughs>
Hayır.
Bunlar Lina'nın. Çok güzel olacaklar.
Çok güzel oldu.
Bak bir tanesi çiçek açmış bile bak.
Gel abi.
Hangisi?
Domates.
Şey, yakın olsun. Biber sık olursa güzel olur.
Bence şey, tamam.
Biber ne kadar sık
Tabii tabii. Ondan çok var ya.
Biraz büyüyünce şu üstünü vururuz, daha şey olur.
Evet.
Sen o
Öyle diyorlar. Daha verimli oluyormuş o zaman. Biberin üstünü kesiyorlar biraz büyüyünce.
biber üstü yarıca böyle.
Saçı da kestikçe uzuyor ya.
Aynen o hesap.
Onun gibi.
Aa abi yamuldu.
Ondan bir şey olmaz. Kendi kalkar o.
Artık burası sende Lina.
Lina senin musluğun da var burada. Bak suyunu da açacağız senin.
Ha orada musluk da var.
Bayram.
Köşede musluğun var.
Bak şu beyaz gözüken var ya, o musluk.
Biberi biraz daha sıklaştıralım. Bu neydi?
Oo süper.
Sulama da var.
Ha, sulama sistemi gelecek mi buraya?
Tabii geldi geldi.
Kendi sulayacak artık.
Bol bol kızartır yersin Rukiye.
Yok biberleri bizim değil, biberleri abiye vereceğiz.
Seversin. Öyle mi?
Lina biberler bizim değil.
Hayır.
Acıysa bizim Lina.
Hayır.
Lina sen de her şeyi hayır diyorsun. Domates vermiyorsun, çilek vermiyorsun.
Ya vermiyor.
Nasıl olacak?
Sana bir bamya kaldı herhalde.
Vallahi bize bamya kaldı.
Vermeyeceğim bamyayı da.
Ha, vermiyor.
Şu karşıda satmaya çıkarsam gelirsin.
Tam oradan alırız Lina, ne yapalım?
Satmaya çıkarsam gelirsin diyor.
<laughs> Satacakmış.
Lina da babasına çekmiş.
Pazar günü bunlar sulanacak ama biliyorsun
Satarım ekmek parası.
Aa! Babası kılıklı.
Yalnız o benim, kimseye vermem. Baba haberin olsun. Vermeyeceğim.
Tamam onu sen kumbaranda biriktir.
Sonra da kendime yeni gloss alacağım.
Oo, bizim nevale glosa gitti.
Bura?
Buraya şunları, çilekleri falan ekeceğiz kızım.
Ben çukur açayım, ondan sonra siz yapın.
Aynen.
Çileği de alıyorlar.
Hayır çilek benim. Özellikle de çilek.
Bir tane fide, başka bir şey değil.
Ha bir tane.
Ha, bir fide.
Olur. İyi.
Ha, olur, ona ezin çıktı.
O yeter.
Ama bir fideden kaç kasa çıkıyor biliyor musun Lina?
Ya.
Kaç kasa çilek?
O zaman yok.
Beceriyor mu abisi? Tutar değil mi?
Getir.
Tutar tutar. Lina'nın elinden her şey tutar.
Kaç tane?
Ki hep biber almışsın ya.
Ben biber hastasıyım.
Şuraya bak.
Hobi bahçemi bana bırakın.
Komple biber.
7-24 biber yesem asla.
Getir. Biberin faydası biliyorsun değil mi?
He?
Biberin faydasını biliyorsunuz o çekirdeğinin neyin.
Tabii canım.
Sabah kahvaltılarında tüketin şeyi.
Bu biberci tabii.
Hiçbir şey olmasın bana, biber olsun yeter.
Biberi.
Oturur 2 kilo yer.
<laughs> Maşallah.
Güzel oldu.
<laughs>
Şuraya tabela yaptıracağım, Lina'nın bahçesi diye.
Tamam yeter. Yine bir çekiyorum.
Buraya sonra çitle çevirelim şöyle.
Lina'nın hobi bahçesi yaz.
O yeter Lina.
Gerçekten bak şaka değil. Şeyde bir dizide gördüm, İnci Tanelerinde yazmışlar ya.
Yine şöyle.
Ben de Lina'nın bahçesi diye <laughs> şuraya yazayım mı?
Aynen.
Bu neydi bu ektiğin?
Salatalık.
Salatalık.
Oo.
Oo, bayılırım salatalık.
Badem salatalık.
Aa, kendimize özel çok güzel.
Evet.
Bir de normal salatalıklarda hani bir bakteri gibi bir şey bulunuyormuş ya, bizim bahçemizde temiz.
Getir öbürünü.
Olmayacak. Organik bunlar.
Evet, organik.
Organik yemeği çok seviyorsun ya. Sen giderek de biz Tamam alacağız.
Satarım satarım, merak etme abi.
Sen sat.
Bu arada şakam yok, gerçekten dışarı çıkıp satacağım.
<laughs>
Lina'nın bahçesi diye.
Ya kızım koskoca YouTuber salatalık satıyor derler ya.
Lina'nın manavı yazacağım.
Olsun, yaşadık Taner. Geçimimizi de bulduk.
Satar satar.
Bir avuç bostan yan gel Osman.
Hayır, gerçekten satacağım, şakam yok.
Tabii canım.
Sat yavrum, getir paraları bana, ben sana biriktireyim.
Ne güzel aç kalmazsın kızım sen hayatta.
Ha, öyle bir şey yok.
Ya biz burayı toptan alalım vallahi organik.
Açık artırmaya çağır.
Hepsini bize sat şimdi.
Biz aç kalmayız Taner,
Ya.
Açık artırmaya çağır.
baksana kızımıza.
Şöyle ucuz alırlar.
İlk günden satmaya başlayacağım.
Satmıyorsun değil mi?
Lina'nın bahçesindeki manav. Yok, Lina'nın manavı yazacağım.
Organik.
Sen 10 katına satarsın. Lina'nın olunca herkes gelir kızım.
Değil mi?
Tabii.
Organik manav.
Salatalıklar 15 güne kadar çıkıyormuş dedi.
Çıkmaz.
Salatalık suyu çok sever. Domates suyu o kadar sevmez.
Hangisi salatalık abi?
Bunlar.
Son dikilen salatalık da
Şurası salatalık mı? Tamam.
Salatalık, biber suyu çok sever bak.
Onları bol sulayın.
Fasulye şey suyu fazla sevmez.
Şey bitti. Ne koyuyoruz?
He.
Domates.
Kavun karpuz fazla sulamayacaksın.
Ha.
Burayı az sulayacağız, burayı çok
Buraya ne koyuyoruz? Devamında şu
Bitti mi?
sulayacağız şu iki sırayı.
domatesleri koyun.
Vay bitirdim be kızım, aferin sana ya. Daha bunları bir de çapa işleri falan da oluyor değil mi?
Tabii tabii bunlar şimdi gübrelenecek bunlar.
Çapa yapmak lazım.
Şimdi bizim yer gübre gelecek ya, biraz gübre atacağız.
Aynen. Oo, çiftçilik kolay değil yani.
Aynen.
Aynen.
Bir de benim elimdeyse.
Bakalım senin bamya tutacak mı?
Hiçbiri tutmayıp bir de bamyam tutarmış.
O tarz şey ya.
Evet.
Hepsi tutsun, şaka.
Tutsun hepsi eve. Ne zevkli işmiş ya bu toprak işi. Yani heves ettiğim kadar yokmuş. Şu tatlılığa bir baksana Taner.
Çok güzel.
Değil mi? Ne kadar güzel oldu. Bize de bir eğlence çıktı işte. Yani bir çeşit bir şey daha alsak kalıyordu bak.
Da sıktı şu geri kalanı şunların üçünü şuraya şey
Aynen tam almışız.
Tam oldu.
yaparız tavuklar.
He he yarın.
Marullara bak ya.
Biraz şey seyrek ya bunları.
Şey yemiyorum ya.
Çok güzel oldu marullar.
Hı.
Şimdi can suyunu veriyoruz bu şekilde.
Aşağı eğeceksin.
Şöyle.
Lina'cığım.
Şöyle tut.
Hayır hayır öyle değil, öyle değil.
Bak şöyle.
Öyle değil, yanlış veriyorsunuz. Heh.
Ha böyle böyle.
Lina şeyine bile vurmayın, yaprağına.
Öbür türlü daha iyi var ama.
Yaprağına bile değmeyecek.
Yaprağına değmeden. Yaprağına değmeden yapacağız.
Ha yaprağına değmedi. Şöyle dipten başlayalım, ayakların çamur olmasın.
Şöyle sula.
Evet.
Aferin güzel kızım, ne güzel suluyor. Ama yapraklarına değmeyecek dedi ben.
Hayır anne, anne.
Değdirme yaprağına, tamam mı?
Hayır, değerse bir şey olmaz dedi abi.
Yine de değdirme bak.
İkinci sırasına.
Evet, son hali de böyle oldu arkadaşlar.
Bayağı bir şey ekecek kadar yerimiz varmış aslında. Biz çok az bir şey çıkar buradan. Domates, salatalık, biber diyorduk. Her şeyi ektik. Burayı damlama sistemi yapacağız arkadaşlar. Artık sulamayacağız. Bize ihtiyaçları kalmayacak bunların. Ay çok tatlı oldular ya. Ne zevkli bir şeymiş.
Arkaya dikkat et.
Arkadaşlar sera mı diyeyim artık?
Sera değil, hobi bahçesi.
Hobi bahçem. Hobi bahçem bu şekilde oldu. Ben sulayamasam da annem suladı.
Evet. <laughs> Bu bir ilk sulama olduğu için bir de ben dokunayım istedim anneciğim. Bundan sonrakileri sen dokunursun, tamam mı?
Ay çok güzel oldu ama ya.
Sen sula. Gerçekten çok güzel oldu.
Fasulye, biber.
Küçücük yer bir sürü şey aldı ya. İnşallah güzel güzel çıkarlar değil mi Linoş?
Annem marul çıkmış.
Evet bunlar çıktı ama büyüyecekler işte anneciğim.
Yapacaksın diye.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay civciklerim.